Kamboçya'ya giriş yaptık.
Kamboçya'ya geldik.
Bir otobüs bileti almıştık. bin üç yüz elli baht pahalı ama on numaraydı otobüs.
Aynen, çok rahat geldik ya.
Konforluydu, her şeyi düşünüyoruz. Grup, grup halinde girdik, grup halinde çıktık.
Sistemli çalış.
Öncelik e, tanıdılar bize, gideceğimiz yeri söylediler, anlattılar. Bir de yeşil pasaport da çok güzel geçti hızlı bir şekilde.
Aynen.
Para vermedi buraya da.
Çok kolay geçtik. Bakalım Kamboçya'da günümüz nasıl geçecek.
Kamboçya bir tık daha kirli sanki. Herhalde o kadar öyledir. <laughs> O da İsviçreli bir abimiz.
<laughs> Hi. <laughs>
Taylandlı biriyle evli, üç günlüğüne buraya kaçmış.
Evet.
Gezmeye gelmiş. Siem Reap'teki yemeğimiz. Ben meyve tabağı söyledim. Bunda mango var. Ejder meyvesi var yanılmıyorsam şu. Karpuz var. Ahu da mangolu, patates, tavuk, pilav, acı sosu da koyuyor.
Sebze, sebze, ham, sebzeli tavuk gibi.
Bu toplam ikişer dolardan dört dolar.
Ama buralarda çok zor bulunuyor.
Fiyatlara bakalım.
Yedi.
Colgate üç buçuk dolar. Market ucuz mu pahalı mı onu da bilmiyoruz da. Yiyeceklere bakalım. Şunlara bakalım mesela. Cipsler bir elli.
Aynen.
Pringles iki altmış. Çay var burada la. Çay alsak mı ne yapsak? İçemiyoruz ha çay. Jasmine tea üç seksen. Black tea kaçak çaya benziyor ha. Güzelmiş.
Aynen.
Neymiş la bakayım ben abi. Kaçak çay yüz lira mı?
Ama nasıl demleyeceğim?
Ha, nereden bileceğiz ki?
Kamp malzemelerimiz yanımızda olsaydı demlerdik.
Demeyecek yerimiz yok.
Çok pahalı şu an Türkiye'de Nescafe Gold'lar.
Kahve gittikçe daha da pahalı olmaya devam ediyor.
Ee, burada yedi buçuk dolar.
Ama burada pahalı yapıyor.
İki... <laughs> Her yerde pahalı demek ki.
Yoğurt bulamıyoruz. Ahu'nun yoğurt merakı.
Aa, acaba bu şekerli mi?
Ana. Ana.
Ya, Greek yoğurt.
Grek yoğurt. Ya buna tatlı koyuyorlar mı hiç bilmiyorum ya.
Bir bakabilir miyim içindekilere?
Ne kadar? beş yirmi beş. Döndersene bir.
Sen bana bunu alsana.
Alırım da.
Milk yoğurt, natural doğal yoğurt.
Ona baksana bir.
Ay bir yoğurt yesem ne güzel olur ya.
Onun küçüğünü al mesela. Aynen o. Onun küçüğünü deneyelim bir tane.
Böyle alayım mı şunu?
Bakayım ne kadar.
E ben bunu soracağım ama içinde şey var mı diye.
Sugar sıfır. Bu eğer bunun için tadına bak. Beğenirsen yarın bundan fazla alırız.
Tamam.
Yersin iki üç gün.
Tamam.
Bak peynir var burada. Üçgen peynir var. Üçgen peynir var şurada.
Değil.
beş nokta elli dolar yazıyor.
Niye öyle pahalı üçgen peynir?
Ama bizde de bir kısım pahalı bir kısım daha ucuz ya. Zeytin burada olur mu hiç bilmiyorum.
Zeytin ekmek. <laughs>
Bence olmaz herhalde ya.
Canım zeytin ekmek istedi, ne alaka?
Etleri merak ettim. Etlere bakalım. yedi dolarmış şuradaki et gördüğüm yuvarlak gözüken. Yanındaki altı otuz altı, beş altmış sekiz, beş yirmi yedi. Somona bakalım ha. Somon varmış burada. dokuz dolar.
Diyor.
İyiymiş ha. Etler de ucuz burada. Çok da pahalı değilmiş be burada etler.
Mesela biber böyle sarı biber ikili satılıyor iki dolar.
Dışarıda pazarda daha ucuz. Direkt salata mesela burada var.
Ya aynı bizim e, mantığı düşün.
bir doksan beş.
Market ve pazar farkı.
Ha, büyük ihtimalle bunlar daha hazır paketli.
Hı.
Bir tık daha pahalı oluyordu bu. Dragon Fruit burada bir yetmiş iki.
Bak burada elma çok pahalı abi. Çünkü buraya elma memleketi değil büyük ihtimalle.
Elma. Evet.
sekiz dolar, sekiz buçuk dolar.
İki tane elma.
Yani tropikal meyveler ne kadar ucuzsa tam tersine şeyler de o kadar pahalı.
Hasan. on dolar kiraz. Bak.
Yani işte bunlar pahalı demek. Çilek.
Çilek altı doksan beş.
Ekmek fiyatını da merak etmiştim. Wheat bread, yani tam buğday olan bir altmış beş pahalıymış ekmek.
Güzel duruyor.
Diyor da
Bu ne kadarmış mesela? üç dolar.
üç dolara kadar doksan lira.
doksan lira bu.
Ekmek çok herhalde yenmediği için ucuz değil büyük ihtimalle.
Ekmek yemiyorlar ki.
Aynen.
Aynen.
Ekmek kültürleri yok çünkü.
Ama bak şu bir yetmiş beş.
elli lira falan.
Şurada ayçiçek yağı var.
iki dolar, üç dolar.
Hi.
<laughs> Bir de pas vermedi.
<laughs> İki tane yaprak var değil mi? Çok güzel. Seni yerim ben. Oh. One. <laughs>
Not it.
Ah, bunu bana ver.
Çiu çiu.
Çiu, sana çiu. <laughs> Çiu çiu.
<laughs>
Bunu bana ver.
Ba. Aa.
Çiu çiu. Tamam, yapmayalım öyle.
Savaşa karşı.
Savaşa karşı.
<laughs>
<laughs> He, yüzdürelim mi?
Asta.
Çiu, yüzdürmek istiyor.
Ha, gemi yaptı.
Aynen. Bak bak.
Gitti.
<laughs>
<laughs> Annesi uyarıyor, gitmesin kenara diyor.
Aa, böyle bir kahvaltı sabahı istedik. Omlet, ekmek, salatalık, domatesin olduğu şey kaldık.
Toplam ne kadar?
Hepsi toplamda dört dolar.
yetmiş beş gigabayt. on üç dolar bir aylık. Ne diyorsun?
Aa, bu çok iyiymiş.
Bu daha iyi değil mi?
Aynen.
Ama bize şey olmaz. Bir hafta artabilir.
Ee, yok yetmez. Gün yetmez.
Daha fazla kalabiliriz.
Aynen. Şu otuz günlük on üç dolar iyi.
Biz o. Ucuz etiymiş şuradaki ama şu domuz eti.
Görüyor musun şuradaki?
Hangisi?
Domuz eti.
Aa evet, yağlı da mı? Kafası mı?
Ya işte et, et, yani o daha kafasının bir kısmı yok tabi.
Ha.
Ya bu şey yok mu? Sana söyleyeyim bak. Kemik falı yok mu?
Hı. Evet, evet, evet.
Tavuk kemiğinin. Bu bölgeden gelme.
Ha.
Kökeni buradan. Bu da dediğim Tayland'dan aslında.
Evet. Kamboçya'da Starbucks'tayız. Fiyatları merak ettim. Cafe Americano.
üç dolar, dışarıda bir dolar.
Aynen.
Yani bence burası yine pahalıymış. Akşam için bir yere geldik. Açık büfe kahvaltı. Bir kişi için on dolar. Ve buradaki her şeyi yiyebiliyorsun. Masalarda böyle ocaklar var. Orada kendi pişiriyorsun. Salatalar burada, tüm yiyecekler burada, meyveler, soslar. Ahu. <laughs> Ha, tepsi hazır, bizi bekliyoruz.
Hepsi hazır. Seni bekliyorum. Seçeceğim.
Şimdi burada etler var.
Seçeceğiz.
Oo, ahtapot var, somon var, krokodil var, timsah var. <laughs> Gitti baktı, ben bunu yerim. Domuz eti, tavuklar, o güzel duruyor. Onda güzel duruyor. Etten çok al. Burada da deniz ürünleri var. Şimdi biz etlerimizi seçeceğiz. Sonra masada pişirmeye başlayacağız. Akşam burada geçiririz herhalde. Yavaş yavaş, ağır ağır.
Ne, kaç tane alacağım?
Sonuçta biz etçiyiz. Şu da aynı et de onu iyi bilmiyorum.
Biraz, birazcık ondan, o da et.
O da soslu herhalde, bilmiyorum o nasıl olur. Biz açız. Hemen hızlıca bir yemek yemeye başlamamız lazım. Yalnız ben ekmek görmüyorum ya. Ekmek soracağım.
Şimdi biraz mola verdik. Bir şeyler içeceğiz. Ne içelim? Ben bunların hiçbirini bilmiyorum. Kolayı biliyorum.
Ben kolay biliyoruz aynen.
<laughs>
Dim, Dimbah diyor. Şaka mı? Siem Reap daha pahalı. Siem Reap pahalı.
Hmm.
Tabii. Siem Reap pahalı. Hello. four thousand. And two thousand?
Baby.
Yes.
Bye bye.
Hmm, four thousand.
Kaçtı.
Ahun. <laughs> Teşekkür ettim de güldü.
Ne oldu?
Hani ahun dedim ya. <laughs> Hello.
<laughs>
<laughs> Bak gözü.
Biraz utanıyor. <laughs>
Siem Reap'teki son günümüz. Akşama bilet aldık, otobüs bileti. Buradan Sihanoukville'ye geçeceğiz. Akşam sekiz buçukta. Dün Angkor Wat'ı gezerken motor kiralamıştık. Bir gün daha uzattık. Dün Angkor Wat'ı gezerken böyle içimde kaldı benim. Ben motor sürmeyi seviyorum, hava da seviyor. Doğaçlama geziyoruz şu anda. Daha sakin, daha yerel insanların olduğu yerler burası. üç dört saat böyle takılacağız.
Otobüsümüze kadar takılacağız.
Ha, otobüs saatine kadar takılacağız böyle. Bugün de böyle geçecek. Motorla yolculuğa devam.
Ee, Ahu hayranlarıyla video çekecek. <laughs> Akun, Akun. <laughs> Yol kenarında durduk. Şuralar herhalde pirinç tarlası. Şimdi oturup bir kahve içeceğiz. Güzel bir akşamüstüyle gün batımı izleyerek Siem Reap gezimizi bitirmiş oluyoruz. Bundan sonraki durağımız Sihanoukville. Bundan sonra denize gideceğiz. Çok güzel manzaramız var.
Bir başka şehirden görüşmek üzere.